Sevgili Koç burçları, hoş geldiniz. Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Ne çabuk geçiyor zaman, öyle değil mi? Nisan ayına çok az bir zaman kaldı. Acaba Koç burçları Nisan ayında hangi enerjiler içerisinde olabilir? Hadi gelin hep beraber bir bakalım sevgili Koç burçları. Üç tane kart seçmek istiyorum. Sonra genel enerjileri sizlere aktarmak istiyorum. Sevgili Koç burcu. Bu arada güneş tutulmasının etkisini hissedebilirsiniz Nisan ayında da. Şayet aranızda izlemeyenleriniz varsa güneş tutulması Koç burcuna olan etkisi kanalımda var, izleyebilirsiniz. Nisan ayının ilk haftalarında niceleriniz hayatını bir sorgulayabilir. Keza gidişat durumları hayata dair, düzene dair. Bu kart der ki lütfen doğruya doğru, yanlışa yanlış de. Gittiğin yol belki de birçoğunuz için yol değildir. Ait olduğun diyar ötededir der bu kart. Nehrin diğer yaktasına geç. Niceleriniz, tabii ki de bu tutulmanın etkisiyle de niceleriniz artık şöyle bir gidişatı, hayatı sorgulayabilir. Sıkıldım artık bu durumdan da diyebilirsiniz. Vazgeçtim de diyebilirsiniz. Bundan sonra böyle gibi konular açığa çıkabilir sevgili Koç burçları. Birçoğunuzun da kendisine olan güven de açığa çıkabilir. Birçoğunuz yüzleşme içerisinde kendisine bulabilir. Derin düşünceler açığa çıkabilir Nisan ayının ilk haftalarında. Elbette ki Nisan ayında da döngüler olacaktır. O zaman da mutlaka yine açımda yaparım ama şimdi sadece Nisan ayının ilk haftalarında değil, bana kalırsa Nisan ayı boyunca derin düşünceler içerisinde olabilirsin. Sorgulama dönemi içerisine girebilirsin. Kendinden emin ol der bu kart. Netliğe lütfen önem ver. Belirsiz alanlar sana göre değil. Sana faydası sağlamayan alanları da artık ya mesafe ya da güle güle demen lazım der. Lütfen sevgili Koç burçları, ne istediğinizi biliniz. Fikirlerinizi savunmak isteyebilirsiniz.
Düşüncelerinizi de bu benim düşüncem gibi tartışmalar içerisinde de kendini bulabilirsin. Nisan ayının ortalarına doğru şöyle baktığım zaman değneklerin padişahı. Çok güzel bir karttır. Zaten sizler de okuyorsunuzdur ama her kartın nice nice vurguları vardır. Güzel paylaşımlar, mutluluklar, tutkular, arzular açığa çıkabilir. Çok sevindim. Nihayet dediğiniz alanlar netleşebilir. Netlik isteyen koç burçları da vardı. Yani Nisan ayında bu belirsiz alanlar nicelerinizi de hani zaman zaman canı sıkar ya. Umarım Nisan ayının ikinci haftalarından itibaren böyle o belirsiz alanlar, kara kara bulutlar dağılır. Güzel paylaşımlar, telafi durumları, mutluluklar açığa çıkabilir ki bu kart der ki amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında lütfen kutla. Şimdi nicelerinizin sabrettiği alanlar vardı. İçinize attığınız o durumlar yok mu sevgili koç burçları? Her bir şey tabii ki de biz insanlar için ama güzel sevinçler var. Nisan ayının sonlarına doğru şöyle baktığım zaman kendinizi, zaten burada da o vurguyu yaptım, derin düşünceler içerisinde bulabilirsin. Ciddi anlamda yani hayatı sorgulamak, daha çok kendini böyle olgunlaştığını da hissedebilirsin. Ne istiyorsun der bu kart aynı zamanda. Mutluluk istiyorsan mutluluğu seçmen lazım. Belirsiz alanlar içerisinde savrulup durma. Zihinsel blokajlara lütfen dikkat et der. Olumsuz duygu düşünceler açığa çıkabilir istemsizce ay sonuna doğru. Ama zihnin oyun yapmasına lütfen izin vermeyiniz. İnsanız, üzülebiliriz, içerlenebiliriz ama tekrardan ayağa kalkmamız da lazım. Sevgili Koç burçları, yeni yeni bilgiler edinebilirsin. Doğru bildiğin durumlar, mevzular belki de yanlıştır. Artık ne istediğini daha daha iyi bileceksin der bu kart. Öte yandan niceleriniz ilahi kaynağa sığınmak isteyebilir. Seni Allah'a havale ediyorum gibi durumlarda açığa çıkabilir. İsyanlar, sitemler karşısında lütfen metin ol. Hayat bir akıştır. Sistem her zaman için bizler için işlemektedir sevgili Koç burcu. Karmadansa kimse kaçamaz. İlahi adaletten de.
Pekala, bir de şöyle bir aşk hayatınıza da bir bakalım. Öte yandan bu bolluk alanınız Nisan ayının ortalarında pozitifleşecektir. Şimdi nicelerinizin borçları da var. Kim bilir, belki yeni kapılar açılabilir. Ya da yatırım yapmışsındır. Onun mutluluğunu da yaşayabilirsin sevgili Koç burcu. İlişkisi olanlar, evli olan Koç burçları için acaba fikir ayrılıklarına mı gireceksiniz? Bu kart der ki hiçbir şey içine atma. İletişimini lütfen sağlam yap. Evet, bazen ilişkilerde fikir ayrılıkları olur. Ama önemli olan ortak paydada buluşmak. Öte yandan istenmeyen durumlar açığa çıkabilir. Kırgınlıklar, yanlış anlaşılmalar. Sen beni yalnız bıraktın gibi konular açığa çıkabilir. Sevgili Koç burçları, öfke enerjisinden lütfen uzak dur. Hakikaten hiçbir şeyi içinize atmayınız. Karşı taraf anlar veya anlamaz. Herkesin bir algı frekansı vardır. Lütfen direnme de der bu kart. Öte yandan akışa da bırak der. Zamana da bırak der bu kart. Olabilir. Belki istenmeyen durumlar e, yaşayabilirsin partnerinle. Ama sakinlik enerjisinde lütfen kal. Yalnız olan Koç burçları çok da dertlenmemek lazım der bu kart. Evvela geçmişe şöyle bir sünger çekelim. Önümüze bakalım sevgili Koç burcu. Hala niceleriniz bazı şeyleri geçmişte bırakmamış. Sevgili Koç burcu, öte yandan muhtemelen ben artık kimseyi bulamayacağım. En iyisi kendi halimde olmak diyenleriniz varsa yarının ne getireceğini bilemeyiz sevgili Koç burçları. Bu kart der ki inadına güçlü ol, teslimiyet duygusuyla ilerle. Bak şu moddan çıkmanız lazım. Görüyor musunuz? Kartların vurgusu da çok güzel. Demek ki Koç burçlarının enerjisini sevdi kartlar. Yani şu alandan bir çık sevgili Koç burcu. İlahi kaynak. Belki de bilerek bekletiyor. Sevgili Koç burcu, umut her zaman için vardır dediğim gibi. Şu ön yargılarınızdan da kurtulun. Ön yargılar olasılıkları kapatır. Ha, belki aranızda küs olanlar varsa hani şu kartta nice güzellikler yaşayabilirsin demiştim ya sizlere. Belki birileri gönlünüzü de almak isteyebilir. Çok beklemişsindir. Barışmalar da var çünkü. Umarım beğendin sevgili Koç burcu. Nisan ayında Nice huzur dolu günler diliyorum. Hem size hem kendime. <laughs> Hoşça kal sevgili Koç burcu. Dikkat et kendine. Bay bay.